Bakın yetmiş dokuz devrimine kadar gazeteleri taradım. İslam devrimine kadar. Ne var biliyor musun? Emel Sayın gitmiş Şah'a konser vermiş. Ajda Pekkan gitmiş te- İran televizyona çıkmış. Türk basınında Şah hayranı kızlarla, Türk kızlarıyla röportajlar yapılmış.
Amerika etkisindeyken böyle.
Tabii İran Amerika'nın güdümündeyken, Batı'yla sıkı sıkı fıkıyken, Batı İran'ın bütün kaynaklarını sömürürken, Batı'nın ve Amerika'nın en önemli üssüyken ve İsrail'le iyi bir dostken İran, Türkiye'de şirin bir ülke İran. Şahlık o kadar güzel ki Türk kızları Şah'a aşık. Ne İran hakkında eleştiri bir yazı var, ne İran'a güvenilmez deniyor, ne İran Acem oyunu deniyor, ne İran Şiadır, bunlar Rafizidir, bunlar sapıktır deniyor. Hiç böyle bir şeyler göremiyorsun. İran ne zaman ki yetmiş dokuzda Batı'yı def ediyor, İsrail elçiliğini kapatıp Filistin elçiliği yapıyor, Amerikan elçiliğini kapatıyor, Amerikan askerlerini esir alıyor ve Amerika İsrail'i tanımıyorum diyor. Abi bir anda Türkiye'deki Türkiye'deki aydın geçinenler, medya, sözüm ona İslami camia, daha sonra İslami camia aslında önemli oranda devrimi destekliyor. Türkiye'deki sol kesim de devrimi destekliyor. Mihri Belli'si Marksist soldan tutun, e, hatta zaman zaman Kemalist sol bile destekliyor. Çünkü anti-emperyalist damarı olan herkes destekliyor. Mesela Türkiye'deki Marksist Türk solunun duayeni Mihri Belli şunu demişti. Biz röportajı yaptığımda biz İran devrimini destekledik. Hümeyni dergimize kapak yaptık. Çünkü Amerika'nın kalesini yıkan adam bizim için kahramandır demişti. Olay solcu da bu gözle bakmıştı. Anti-emperyalist gözle bakmıştı. İslamcılar da bu gözle bakmıştı. Ancak ne oldu biliyor musun? seksen darbesinden sonra <clears throat> e, Amerika bu sac ayağını kaybetti. İran ayağını devrimle birlikte kaybedince Amerika'ya yeni bir sac ayağı arandı.
O da Türkiye mi oldu?
Yeni bir ittifak ve yeni bir üs arandı. Ne oldu? Bakın dikkat edin, yetmiş dokuzda İran'ı kaybetti. seksende Türkiye'de darbe oldu. sekiz on ay sonra. Ve ne oldu? Amerika'da dedi bizim çocuklar başardı dedi. Ve Amerika'nın, Batı'nın yeni üssü olarak Türkiye seçildi. Türkiye'yi darbe yaparak üs yapmakla kalmadı. İki ülke arasına fitne tohumlar ekmeye başladı. Ha İran, Molla, sapık mesele.
Bunu nasıl yaptı?
Ha bunu işte de, devşirdiği sözüm ona Gülen gibi din adamlarıyla.
Yazarlarla mı?
Gülen'in sözü, bakın Gülen'in bir sözü vardır. Ne diyor? Cennete giden yol İran'da gelecek olsak gitmem o cennete diyor. Ama Amerika'da yaşıyor. Diğer taraftan da bu fitne aydınlar arasında, e, Batı özellikle Batı rüzgarında kalan aydın, sözüm ona aydınlar arasında, bürokratlar arasında ve dini görünümlü bazı radikal gruplar, Sünni geçiren bazı yapılar arasında maalesef rağbet buldu. Ve geldiğimiz noktada artık o noktaya geldik ki adam İsrail ve Amerika'yı tercih ediyor İran'a karşı. İnsan elli defa Amerika'ya gidiyor, İsrail'e gidiyor, İsrailci Amerikancı denmiyor. İsrail'i övüyor, Avrupa Birliği'ni göklere çıkarıyor, A B'ci denmiyor. Ama siz İran'ın lehine bir defa hakkı teslim edin, doğruyu söyleyin, abi adınız İrancıya çıkıyor.
Bir defa bak hayatımda ben biliyor musun bir defa İran'a gittim. Hayatımda bir defa bak. Komşu ülkeyiz ya, ben otuz yıllık gazeteciyim. Halbuki bu benim kaybım değil mi? İnsan sosyolojik olarak merak eder bir gazeteci değil mi? Yanı başımızda bir ülke der.
Evet.
Çok olaylar yaşanıyor. Ya insan merak edip gitmez mi? Batı ülkesine gittim. <clears throat> Rusya'ya gittim. Arabistan'a gittim. He? Bir defa İran'a gittim. Abi bir adam bir defa İran'a gidiyor. elli defa Batı'ya gidiyor ama adı İrancı oluyor.
Unutmayın.
Madem İran küffara karşı bir şey yapmıyor, bunları kim öldürdü? Niye öldürülüyor? İran bunları rol için, tiyatro için mi kaybediyor? İki, ya bu sözü söyleyen, yani İran küffara karşı bir şey yapmıyor kardeşim diyen arkadaşlara şunu soralım. Aksa tufanı başladığından beri yedi sekiz aydır İsrail'e füze fırlatan tek ülke İran. İki, bu süreçte İran'ın desteklediği reisinin bana göre öldürülme, suikast, sabotaj varsa eğer sebeplerinden biri de budur. Yemen'de Ensarullah'tan tutun, Lübnan'da Hizbullah'a kadar, Suriye'deki bileşenlerine kadar kendine göre dire- oluşturduğu direniş hattındaki bu örgütleri desteklemesi ve bu örgütler de dikkat edin Amerika ve İsrail'e en büyük zararı veriyorlar. Sadece Yemen'de biliyorsunuz binden fazla Amerikan ve İsrail destekçi gemiyi sokmadılar ve milyarlarca dolar zarara uğrattılar Amerika ve İsrail'i. üç yüzden fazla Hizbullahçı bu çatışmalarda hayatını kaybetmiş İsrail saldırılarında. Yani bir anlamda İran şu anda yedi sekiz aydır küffarla savaşıyor kardeşim. İsrail, Amerika, Fransa aslında Batı'yla savaşıyor şu anda.
Artı şu anda Batı'nın ve Amerika'nın ya da küreselcilerin, yani dünyayı dizayn etmek isteyen o ekibin en önemli hedefi Rusya, yani Ukrayna üzerinden Rusya'yı alaşağı etmek. İran reisi o coğrafyaya Rusya'yı destekler nitelikte drone gönderiyordu. Önemli teknolojiler de veriyordu ve o gönderdiği dronlar, teknolojiler Ukrayna ve o tayfayı bayağı bir rahatsız edip zor durumda bırakıyordu. Bu da belki suikastsa etkilidir.
Peki tam tersinden bakalım şimdi. İran füze saldırısı yaptığı zaman İran, İsrail'e misilleme kim kalkan oldu? Amerika ve Fransa zaten kalkan oldu. Başka bizim Sünni dediğimiz Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün kalkan olmadı mı İsrail'e? Kalkan oldu. Bunlar da Sünni, Sünni ülkeler. Ne yapacağız şimdi? Ha, o zaman sorun şöyle çıkıyor. Cümle şu olması gerekiyor. Mantık şöyle yürümesi gerekiyor. Kardeşim sen emperyalizme köle olduktan sonra, onun maşası olduktan sonra, ona hizmet ettikten sonra Sünni olsan ne olur, Şii olsan ne olur? Sen hangi cephedesin? Sen bir beğenmediğin İran füze fırlatıyor İsrail'e, o gece yedi sekiz ülke kalkan olmuş ve İsrail'in kaybı bir buçuk milyar dolar. Senin Sünni dediğin ülkeler de he, İsrail'e kalkan olmuş. Ben neydim böyle Sünni abi? Ne yapayım ben böyle Sünni'yi? Sünni olsa ne olacak?